Merhabalar, hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı ortak yazılıda çıkabilecek örnek sorulardan senaryo 3'teki soruları hep birlikte çözelim. 4 tane basit düzeyde soru var. 3 tane de biraz daha zor düzeyde, karmaşık düzeyde sorular verilmiş. Gelin birlikte çözelim. Birinci sorumuz eksi 45 pi bölü 2 esas ölçüsünü soruyor. Bu tip sorularda 45'i paydanın iki katına bölüyoruz. Paydanın iki katı 4'tür. 4'e böldüğümüzde burada arkadaşlar 11 kere 4 44, kalan 1 oldu. Kalan 1 ya. Buradaki pi bölü 2 yanına koyuyoruz. Yani 1 pi bölü 2 yazıyoruz. Eksi olduğu için önünde eksi var. Tabii ki esas ölçü eksi olmuyor. 2 pi'den çıkartıyoruz negatif olduğu için. 2 kere 2 4. 1 çıktı. 3 pi bölü 2'dir bizim aradığımız cevap arkadaşlar. Geçiyorum ikinci soru. Daha önce senaryo 1 ve 2'de bu soru vardı arkadaşlar. Oradan da mutlaka ve mutlaka bakın, inceleyin. 16.260 saniyelik açı. Şimdi derece, dakika ve saniye. 1 derece 3600 saniyeydi. 3600'e böldüğümüzde kaç derece olduğunu bulmuş oluruz arkadaşlar. Burada 4 kez dediğimizde 4 kere 0 0, 4 kere 36, 144 olmuş oluyor. Aradaki farka bakıyoruz. 0, 6, 12'den 4 çıktı 8, 1860. 3600 yok. O zaman 4 derece diyoruz. Dereceyi bulduk. 1860 sayısını 60'a bölersek kaç dakika olduğunu bulmuş oluruz arkadaşlar. 18'in içinde 60, burada 3 kere 60 180 olur arkadaşlar. 6 geldi. 0'ı indirdik, 60'ta 1 kere 1 kere 60 60, kalan 0. İşte bu 31 dakikadır arkadaşlar. Demek ki 4 derece 31 dakika 0 saniyedir diyorsunuz arkadaşlar. Durum bundan ibarettir. Evet. Umarım faydalı oluyordur. Takıldığınız noktaları lütfen yorumlara yazın. Video beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Senaryo 4'teki soruları da çözeceğim. Sınavlarda iyi notlar almanız dileğiyle arkadaşlar. Şimdi geldik 3. soruya. Arkadaşlar sıralama sorularında önce işaretlerini inceleyelim. Sinüs 142. bölgede sinüs artı. Kosinüs 294. bölgede artı. Tanjant 226 artıdır.
Ve bunları şöyle düşünüyorsunuz arkadaşlar. Sinüs 140 180'e tamamladığımızda arkadaşlar sonuç değişmiyor. Yani 180'e tamamlayan açısı kaçtır? Sinüs 40'tır. Eğer 90 çıkartmış olsaydık isim değişecekti. Geldik buraya. 290 ya arkadaşlar. Bunu 360'a tamamladığımızda 70 geliyor. Yani kosinüs 70 oluyor burası. Kosinüs 70. Kosinüs 70 de sinüs karşılığı 90'a tamamladığımızda sinüs 20 ile aynıdır. Birbirini 90 dereceye tamamlayan kosinüsü sinüsüne eşittir. Yine tanjant 226 içinde 180 çıkarttığımızda tanjant 46 olmuş oluyor arkadaşlar. Peki sinüs ve kosinüs 1 ile eksi 1 arasında değer alırken tanjant 45 1'dir arkadaşlar. Tanjant 45 1 ama tanjant 45'ten sonra şöyle düşünüyorsunuz arkadaşlar. Tanjant değeri bakın 45'ten sonra dışarıya taşıyor. Daha büyük değerler alıyor. 45'ten sonra tanjant değerleri büyüyor arkadaşlar. Dolayısıyla tanjant 46 en büyüktür arkadaşlar. Peki sinüs değeri ne oluyordu? Onu anlatalım. Sinüste açı büyüdükçe değeri artıyordu. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Bunları ezbere yapmayalım. Bakın sinüs dikey uzunluktur. Yani şuradaki değerdir. Sinüs açıyı büyüttükçe dikey uzunluğu büyüyor. Açı ta ki 90'da zirve yapıyor. 1 oluyor sinüs. O zaman sinüs 20 en küçük, yani B küçüktür. Sonra sinüs 40 A. Tanjant 46 büyüktür arkadaşlar. Birden de büyük bir değerdir. Yani C en büyüktür diyoruz. Geçtik dördüncü soruya. Değerli arkadaşlar, sinüs değerini vermiş. Sinüs x, sinüs hipotenüs vardı. Yani burası hipotenüs ve karşı kenar. Kosinüs komşu kenar oluyordu. Pisagor bağıntısından şuradaki a değerini şöyle bulabilirsiniz. A kare artı 1'in karesi eşittir 5'in karesinden. 25'ten 1 çıkarsa 24, karekökünü alırsanız kök 24. Demek ki şuradaki a değeri kök 24'tür. Bize ne istiyor? Kotanjant kare diyor arkadaşlar. Kot kare x demek artı kosinüs kare x. Kotanjant komşu kenarın karşıya oranıdır. Yani kök 24 ve karesini alacağız. Kosinüs demek de komşu kenarın hipotenüs oranıdır. Yani kök 24 bölü 5'in karesi.
Peki bu işlemi sonuçlandıracağız sevgili gençler. Kare ile 24 karekök gider 24 olur. Kare ile 24 karekökü gider 5'in karesi de 25 olur. Burada payda işliyoruz. 25 çarpı 24, bir tane de 24 burada var. 26 çarpı 24 bölü 25 oldu. Payda işledik. Bunun altında 1 var. Payda işleyince bu çıkar. Bu da zaten 26 ile 24 var ya, 25'in karesi eksi 1 şeklinde bir eksi bir fazlasıdır arkadaşlar. 25'in karesi 625, 1 çıkartırsanız 624 bölü 25 şeklinde yapabilirsiniz. Bu şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Kendiniz işlemleri de yapabilirsiniz. Geldik 5. soruya. Güzel bir kosinüs teoremi sorusu arkadaşlar. Eğer buraya alfa derseniz 6, 8, 10 özel üçgeni, burası alfa derseniz DE uzunluğu nedir diyor. Buraya x diyoruz. Kosinüs teoremi şudur. X'in karesi, yani şuradaki x'in karesi yandaki kenarların kareleri toplamı. 3'ün karesi, 5'in karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 5 kosinüs alfa. Kosinüs alfa şudur arkadaşlar. Komşu kenar 6 bölü 10'dur. Yerine yazabiliriz. X kare eşittir 3'ün karesi 9, 5'in karesi 25. 2 kere 5 10 çarpı 3 kosinüs alfada 6 bölü 10 şeklinde düşünürseniz onlar sadeleşti. 6 kere 3 18. 25'ten 18 çıkarsa 7, 9 daha 16 arkadaşlar. X eşittir 4 değeri çıkar. Doğru cevabımız D uzunluğu, o da eşittir 4 santimetredir diyoruz. Evet, kosinüs teoremi buydu. Geçtik arkadaşlar 6. soruya. 6. soruda sinüs teoremi ile ilgili bir soru arkadaşlar. Sinüs teoremi de şudur. Bizden KM istiyor. Sinüs teoremi A bölü sinüs A, yani x bölü sinüs 45 eşittir 16 bölü sinüs 30. Kenar bölü açı karşısındaki açının sinüsüdür arkadaşlar. Şimdi x bölü sinüs 45. Hemen bir üçgen çizebilirsiniz. 45 üçgeni. Şöyle bu 2, bu kök 2, bu da kök 2 diye dersek sinüs 45 derece karşı kenarın hipotenüs oranı kök 2 bölü 2. Peki sinüs 30 nedir arkadaşlar? Sinüs 30'u şöyle yapıyorsunuz. Hemen 30 60 90 üçgenini çiziyoruz arkadaşlar. 30 60 2 1 kök 3. 30'un karşısı 1'dir. Sinüs 30 demek karşı kenarın hipotenüs oranı 1 bölü 2. Bakın karşı kenar 1, hipotenüs 2.
Burada karşılıklı olarak şu ikiler aynı arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsanız x eşittir 16 kök 2 olur. X dediğimiz şey de KM kenarıdır arkadaşlar. Evet, umarım anlaşıldı sevgili gençler. Geldik 7. sorumuza. 7. sorumuz periyot nedir diye soruyor. Ben kısaca şöyle bir özetleyeyim size. Fx eşittir. İşte A sinüs üzeri n. Daha doğrusu bu mesela K olsun. Sinüs üzeri n AX artı B diyelim biz buna. Artı C olsun. Yine aynı şekilde kosinüs için de bu geçerli sevgili gençler. Fx eşittir. İşte başka bir değer de diyebilirsiniz. Kosinüs üzeri n ax artı b artı c ya da önemli değil orası. Şimdi burada iki durum var. Sinüs ve kosinüste. N tek ise o zaman periyot T harfiyle gösterilir. Tek olanlarda 2 pi bölü mutlak değer a. X'in katsayısı. Eğer n çift ise arkadaşlar o zaman periyot eşittir pi bölü mutlak değer a. O zaman burada bakın bu derece yazılmamışsa tektir. Yani buraya göre düşüneceğiz. O zaman periyot eşittir 2 pi bölü x'in katsayısı. X'in katsayısı burada dikkat edin 1 bölü 5'tir. Bu önemli. 1 bölü 5. 5 kere 2'den o da 10 pi'dir diyoruz arkadaşlar. Evet. Böylelikle bütün senaryo 3'teki soruları çözmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.